Ev toplantıları tertip edilirdi. Ee, rahmetli Türel'in başkanlığında İlim Yayma Cemiyeti altmış dokuza kadar da Erbakan'la falan gruplarla hep beraberdi. Çünkü o vakit zaten daha partiler çok fazla ayrışmamıştı. Bütün o ellilerden başlayan sağ hareketler diyelim, hepsi birlikteydi. Yani o zaman milliyetçi, Türkçü, İslamcı falan gibi ayrımlar yoktu. Ama o fikirlerin zimamdarları hepsi bir arada milli diye ifade edilen bir akımın içindeydiler. Orada Türkeş grubu da vardı, Reha Öztürkan da vardı, Necmettin Erbakan da vardı, Fethi Gemuhluoğlu da vardı, Ali Fuat Başgil de vardı, Nurettin Topçusu da vardı, Mümtaz Turhan'ı da vardı, İbrahim Kafesoğlu'su da vardı, Sabahattin Zaim'i de vardı. Hepsi vardı yani bir arada. Ayrılmış durumda değiller. altmış dokuzda Erbakan'dan ayrıldı İlim Yayma Cemiyeti biraz. Demirel'in tarafına doğru kaydı. yetmiş beşlerde Aydınlar Ocağı bu tekrar Milli Cephe Hükümeti'ni kurdurttu. Yani Milli Cephe Hükümeti'ni kurduran Aydınlar Ocağı'dır Türkiye'de. Demirel'i, Erbakan'ı, Türkeş'i, Turhan Feyzioğlu'nu hepsini konferanslara çağırdık ve onları zorladık. Zorladık ve o hükümet kuruldu. Türkiye'nin siyasetini Aydınlar Ocağı yönetirdi. Aydınlar Ocağı'nda İlim Yayma Cemiyeti <laughs> beslerdi. Onları da işte o Tahtakale Eminönü'ndeki Müslüman Türk tüccar finanse ederdi. Süleyman Yalçın zamanında işte Türk İslam Sentezi fikri ortaya atıldı ki cephe hükümetinde onlar şey derler. O zaman bunlar hepsi birleştiler tekrar. Bu arada cemiyetle vakıf arasında bir ayrışma oldu. Yani İlim Yayma Cemiyeti altmışlarda anlatacağım tabii daha teferruatını. El konuldu İlim Yayma Cemiyeti'ne. Varlığına el kondu. Kapatılmak istendi ihtilalden sonra, altmış ihtilalinden sonra. Sonra işte kurtuldu. Fakat akıllandık. Bu sefer dedik ki, ki bendeniz de o fikri çok hararetle savundum. Bir vakıf kuralım ve mal varlığını bu vakfa devredelim. Cemiyet yine çalışsın. Onun üzerine işte vakıf kuruldu yetmişte ve İlim Yayma Cemiyeti'nin bütün mal varlığı mameleki vakfa devredildi. Cemiyet para toplayıp iş yapacak, kasa vakıfta olacak. Ama derken tabii iki yönetim ortaya çıktı. Ve tabii yönetimlerde bir ayrışma oldu zamanla, işte bu particilikler tabii yüzünden. Ee, cemiyet biraz Erbakan tarafında, vakıf da biraz Demirel tarafında kalır gibi oldu. Çok kesin olmasa bile yani böyle bir şey de oldu. seksen üçlerde Özal'da tekrar dört eğilim birleşti. Bu ayrışmalar kayboldu. Hepsi bir araya geldi yine. doksandan sonra büsbütün birleştiler. Nitekim yetmiş sekiz seksen dokuz arasında Sabahattin Kırkan İlim Yayma Cemiyeti'nde iken doksandan sonra İlim Yayma Vakfı'nın başkanı oldu. Kahraman Emrioğlu'yla falan beraber. Bugün şimdi tekrar bütünleşme var ve İ E M kuruldu. İlim Yayma Cemiyet ve Vakıf müştereken İlim Yayma Eğitim Merkezi'ni kurdular ve o halen devam ediyor müşterek olarak. Efendim, şimdi de bu arada bir takım hatıralar var. Yani bu ev toplantılarında mesela işte çeşitli yerlerde Hasan Uğur'un falan evinde e, Demirel davet edilir veya Erbakan davet edilir veya Türkeş davet edilir, konuşmalar yapılırdı. Ama cemiyeti de en fazla Demirel istismar etmiştir. Cemiyet, çünkü Demirel ne zaman zayıflasa bu iktisadi güç merkezini bildiği için hemen bize dehalet ederdi. Tabi bizim cemaat saf, onu yine hemen desteklerlerdi. Hatta bir gün ben Kabaklı'ya demiştim rahmetli. Ya dedim biz hiç akıllanmayacak mıyız? Bu adam bize ne zaman düşse geliyor, iktidara geldiği zaman tekrar masonlara dönüyor, bize arkasını dönüveriyor diye. Akıllanmadık yani, hep öyle devam etti. Ee, sonra tabii işte daha partiler martiler halinde şey deyinceye kadar. Efendim, <clears throat> e, bu ev toplantıları sürerdi, yapılırdı ve orada hakikaten Türkiye'nin bütün meseleleri ortaya konur. Onlar da siyasete katılırlar, dinlerler. Bari dağdaşları, bilmem neleri falan hepsi gelirlerdi. Yani bu cemiyetler içli dışlıydı iktidarlar, sağ iktidarlar ama gene onlar bildiğini yaparlardı. Nitekim mesela bütün bu sağ iktidarlar içinde hiçbir zaman televizyona bunlar el atmamışlardır. Basına el atmamışlardır. Kültür sahasına el atmamışlardır. Edebiyat, kültür, mecmua tarafları, basın, televizyon, radyolar hep öbür grubun elinde kalmıştır. İktidarda sağcılar olduğu halde. Bu dikkate şayandır. Niçin? Çünkü iktidardaki sağcılar da hep ikili oynuyorlardı. Demokrat Parti içinde de tekrar hep ayrışmalar olmuştu. Liberaller, muhafazakarlar diye. Demokrat Parti içinde, şey, Adalet Partisi içinde aynı şekilde bölüşmeler oldu. Liberaller şeyler diye. Hep o liberaller dedikleri işte o Halk Parti zihniyetine sahip olan ama sağ cephede gözüken kişilerdi. E tabi başkan da zaten öyleydi. <laughs> Yani Demirel. Bu ikilem ve açmaz hep Türkiye'de devam etmiştir. Sonra işte Milli Selamet Partisi kuruluncaya kadar orada bayrak açılmıştır. Efendim, Milli Hareket Partisi falan bunlarla bir bölünme olmuştur. Ama işte Aydınlar Ocağı bu sefer onları birleştirmek hedefiyle kurulmuştur. <coughs> Ki onu Aydınlar Ocağı'na gelince anlatacağım.